Bu makası yeni aldık. Bu süzgeçle aynı anda bu rendeyi de aldım. Şurada markası yazıyor bakın. Ar Yıldız. Şimdi sizinle yeni almış olduğum ve çok memnun olduğum süzgeci paylaşacağım. Şekli böyle. Gayet şık. Şimdi şöyle koyunca ki durumunu da göstereyim. Burayı ve burayı kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi harika, estetik. İsterseniz yıkadığınızı götürün masaya yerleştirin. Şimdi ben bu marulları yıkayacağım. Burada da nasıl süzüldüğünü size göstereceğim. Evet, sadece bu iki yaprak kaldı. Bunları da yıkayalım. Öncesinde sirkeli suda leğende bekletebilirsiniz. İyice yıkandı ya. Sonra bunu kapatıyorsunuz. Bu burada sakin sakin suyunu akıtıyor. Arkasından ben buraları kapatıyorum. Çoğunlukla masaya öylece servis ediyorum. Tabii ki başka şeyleri de koyabilirsiniz. Sonra da bunu büyük uygun bir poşetle buzdolabına kaldırıyorum. Yani bu içindeki yapraklar bunun içinde yenilmiş bitilmiş oluyor. Salataya falan doğrarsanız zaten hemencecik biter. Güle güle kullanalım. Bu süzgeçle aynı anda bu rendeyi de aldım. Şurada markası yazıyor bakın. Ar Yıldız. 6 tane kenarı var. Gayet güzel rende işini yapıyor. Şurada sarımsak rendeliyorsunuz. Şurada ince ince patates doğrayabilirsiniz. En çok burası kullanılıyor bence. Şu minik minik rende yapıyor. Mesela burada da havuç rendeledim geçen gün. Salatanın içerisine burası da yakışıyor. Çocuklara tepside patates, cipsi gibi bir şeyler yapıyorsanız da burası uygun. Burası da biraz değişik rendeliyor. Ben burayı da beğendim. Güle güle kullanalım. Size de tavsiye ederim. Bunu 850 TL'ye aldım. Bunu da 350 TL'ye aldım. 2026. Hadi bakalım işimize gücümüze devam. Bu makası yeni aldık. Markası budur. Hard City. Biz 650 liraya aldık. İnternette 900 TL'ye görünüyor. Çok memnunuz. Kuşumuz da geldi. Gel.
Bak, güzel kuşumuz. Büyüklüğünü kuştan anlayabilirsiniz. Şu anda 650'ye alırsanız ucuz. Biz bunu güle güle kullanalım. Siz de alırsanız siz de güle güle kullanın. Kutusu da bu. Orijinal. İçini de açalım. Evet. Çok güzel ya.